Mid lane'de ne oynayacağız? Master Yi oynamayı düşünüyorum ya bu maç. İnşallah Master banlanmamıştır. Çok güzel.
Kılıcım emrindedir.
Ekko varmış karşıda. Ekko'nun tüm skill'lerini dodge'lamamız lazım. Dodge'layamazsak hiçbir şansımız yok. Sus artık telefon. Kız arkadaşım yazdığı için bir şey diyemiyorum. Hanımcılık bunu gerektiriyor çünkü. Kamera niye bu kadar büyük ben anlamıyorum. İyi mi? Bence iyi ya kamera. Ben böyle sevmezdim. Aşk nedir bilmezdim.
Sənə görə hazıram hər şeyə yar.
Şimdi Ekko e, A F K taklidi yapıyor. Yemememiz lazım.
Zayıflık insana özgü.
Ee, bak dediğim olay buydu işte. Şu Q'sunu yemeyeceğiz. Pasifini yemeyeceğiz. İki levelde kesiyoruz Ekko'yu direkt. Bak yemedik. Yemedik.
Gözlerinde
Bir level'da bile güzel hasar çıkardık. Ignite mi oynuyor? Evet. İki olsaydık daha iyi olabilirdi o hareket. O yüzden iki olmayı beklememiz lazım. Şu anda olduk. Şu anda girebiliriz Ekko'ya. Bak hasarın güzelliğini gördün mü? Bir dahaki komboya ölüyor adam. Hiçbir şansı yok. Zaten Q ile mesafe kapatacağız. Ignite'ımız var. E'miz var. Şu şekil atlayacağız üstüne yani. Ah be. Atlayamıyorum şu an, şaka mı bu? E'min gelmesi lazım. Kesemem yoksa. üç oldu o da. Şu anda zaten kesebilecek durumda değilim. Üstüme atlarsa. Kanka ne yapıyorsun sen? Kestin mi cidden?
Sisteki gölgeler gibi.
Amına koyacağım minyon bloğunun ya. Bak şimdi üstüne nasıl atlayacağız? Ananı sikeyim. Aa! Öldü öldü. Minyon öldü. Minyon öldü. Minyon öldü. dokuz can. Benim yapacağımı yaptı adam ya. Benden önce atladı. Önemli mi değil. Lane'e gidiyoruz. Garen atacağın genki sikeyim senin. S S nerede? Amına kodumun çocuğu seni. Önemli değil, önemli değil. Kazanacağız biz bu lane'i. Stun atıyor muydu bu karakter? Ama Garen seni siktim kanka. Geliyorum oraya. Gelmeme gerek kalmadı. Öldürdü zaten adam. Godan o hasarı hiç beklemiyordum ya. Çok güzel. İtiyor lane'i. Çok güzel. Benim oraya gelmeme gerek yok şu anda.
Öyle mi olmuş kanka? Ah vay amına koyayım, öldürdü ha. Pot da almadık ya. Pot alsaydık iyiydi.
Asileri ayıkla.
Bir yer yardım et. Gerizekalı, bir tık yardım etsen güzel olabilir ya. Bir tık ya. Çok değil ya. Bir tık ya. Salak, yardıma gelsene. Niye base atıyorsun sen oradan ya?
Kendini savunmayı
Altı olup kesip çıkacak değil mi bir de? E kanka. E. E kanka. Garen orada. Garen'e geliyorum. Garen'i kapatın. Garen'e geliyorum. Bana ulti atmazsa iyi ama geliyorum işte. Bana ulti atacak bu. Amına koyayım. Neyse ki kill bende kaldı. Ekko gelecek. Dikkat edin. Bot lazım ya. Saldırı hızından çok bir tık bot lazım şu an bana. Aynen öyle. Garen'e sinir oldum ya. Bot yine götten veriyor bizimkiler.
Bazılarının da hata yapmak.
Kanka bir atlayayım üstüne ya. E kanka öyle mi olmuş? Öyle mi olmuş?
Yenileniyorum.
Gel bir yer buraya gel. Gel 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 gel. Gelsene gerizekalı, nereye gidiyorsun sen?
Temiz bir ölüm olacak.
Altı olsam şu an kesebilirdim ya. Hop. Of işte bu ya. Yapacağım bu ya. Briar teşekkür ederim canım. Yapacağım bu ama yani.
Diye
Tamam, şu anda öndeyiz abi. Şu anda içinden geçeceğiz bu oyunun. Ping de girmezse geçeceğiz yani. İnşallah. Garen'e gideceğim. Garen beni tilt etti. Garen'e geleceğim. Geliyorum Kayle. Kayle geliyorum, kapatıyorum oradan. Kapattım Kayle. Kayle yapacağın işi sikeyim. Bir sikime yara ya. Sen malsın Kayle. Bir sikime yara.
Bota gitsek bir şeyler çıkar mı?
Zihnim
Bir yer topladı orayı bence. O yüzden midden yarak. Diyecektim, yaramadık. Peki ben geliyorum oraya. İnşallah kaçmazlar. Ultim yok ama. İnşallah kaçmazlar. Zaten Jinx'in tek Q'luk canı var. Güzel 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 güzel.
düzen sağlanmalı.
Amına koyayım yapacağın işi sikeyim senin. Geri zekalı ya. Amına koyayım. Hadi lan, hadi lan. Öldü. Öldü öldü.
Dertlerini sonlandırmak, merhamet,
Bir daha S S atma senin o amına koyarım ha. Göt veren pezevenk. Bir de yukarıda bana S S atıyor. Ya Kayle sen ne yapıyorsun ya? Amına kodumun oğlu. İnşallah atmaz. İnşallah base atmaz. Attı ya. Ekko'nun levelde niye gerisindeyim? Farmım yok. Mal Kayle. Mal mal. Başka bir açıklaması yok bu karakterin. Mal. Ay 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 ay.
savunma modu.
Ultisini alamadık ya. Alsak iyiydi.
Üzerinde oynanmış anılara güvenme.
Bottan bir şeyler çıkarabiliriz. Sürekli bota gidebiliriz ama farmımız yok hiç. Bizim yani şu an gitmemiz bir anlam ifade etmiyor o yüzden. Ben böyle sevmezdim. Nedir bilmezdim. Al amına kodumun oğlu. iki dört. iki dört orospu çocuğu.
Kimse tamamen masum değildir.
Amına koyarım senin ya. Sikkırı siktir git. dokuz olmuş bir de. Sen onu kesersin bence lan. Bence kesersin.
Sisteki gölgeler gibi.
Kesemedi ya lan. Ya sizin ananızı s**. Nasıl oyuncusunuz siz ya? Nidalee niye bu kadar fazla vuruyor? Önemli olan o yani. Ay kanka keseceksin mi? Gel. Gel keseceğim mi? Gel. Ekko var arkasında işte.
Geri döneceğim.
Top lane'e baksana.
Kafasını siktiğim geliyorlar işte, çık. Bu kadar salak olamazsın.
Korkunun ecele faydası yok.
E kanka. E kanka.
İnsanoğlu başarısız oldu.
Ekko bota geliyor, çıkın. Çıkın arkadaşlar, Ekko bota geliyor.
Hepimiz silinmiş birer anıyız. Geri döneceğim.
Ah hadi lan.
Gözlerini aç.
Of, ölmedi ya la. Cana bak. Cana bak, şerefsizin cana bak ya. O canla ölmedi.
Hatırlıyorum. Geri döneceğim.
Şunu öldürebilir miyiz? Öldüremeyiz. on iki level göt veren.
Yenileme alanı devrede. Teslim ol ya da öl.
Öldü öldü, Ekko öldü. Ekko öldü. Orada bir ping girdi bana ama <laughs> Ekko'nun öldüğünü gördüm. Çünkü Q'sunun Q'su herhalde o. Q'sunun dönüş, dönüşünü yemedik. O da iyi oldu yani.
Asileri ayıkla.
Bak bak tipe bak. Jinx'in cana bak.
Dünya bir
Ulti multi bir şeyler yok mu oğlum? Sallayın lan. Sen burada base atıyor musun?
Hamlelerini saklayamaz.
Aha. Vallahi yakaladım. Vallahi yakaladım. Kim o? Kimin teleportu? Garen'in. Ananı sikeyim. Ah! Ah lan ah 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 ah. Yağmurdan kaçarken doluya tutulmak işte bu. Tipsiz orospu çocuğu. Tipsiz oç gayle. Bak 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 bak. Sinir etti beni ya. Gerçekten sinir etti beni. Ulti tutarsa yarağı yediler. Tutmadı. Geliyorum. Kanka geliyorum.
Tamam. Flash biraz gereksiz oldu ama. Amına kodum salağa.
Olduğu tek nokta hata yapmak.
Geliyorum. Garen'e geliyorum. Yardım et. Yardım et. Aptalın oğlu yardım et. Peki Garen'i kesiyor muyuz? Hop onu da kestik. Çok güzel. Bu ya. Master Yi bu yani.
Gözlerini aç. Sana vereceğim.
W basmam lazım. Geri zekalı görmüyorsun değil mi? Senin o kör gözünü sikeyim senin. Siz orospu çocuğu ya. Gir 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 gir. Çok güzel. Onu da kestik, onu da kestik. Kaçamaz. Kestik, kestik, kestik. Çok güzel. yedi yüz gold geldi oradan. Çok güzel. Onu da keserim ben. Ben onu da keserim.
Gözlerini aç.
Çıkarım bir de buradan. Vallahi ananı sikeyim çıkamadım. Çıkacaktım çıkamadım. Bir an kesecek sandım ya. Vallahi. Korktum yani kesecek diye bir an. Garen'i neyle kesebiliriz biz? Guinsoo'yla mı? Sanmıyorum ama. Beni bu adamın karşısına dikmeyin işte ya. Keser bu adam beni. Canına bak. Şerefsizin.
Daha hızlı ilerlemeliyim.
Garen geliyor oraya ama. Neyse topu tutayım ben. Q'su yok. Güzel.
Kusursuzluğa erişmek mümkün.
Yardım edin gençler. Alo. Üf, etmeyin amına koyayım ya. Vallahi.
Başkaları da vardı.
Nasıl lan? Siktirin gidin ya. Ne olur ya.
Geliyorum kanka oraya. Amına koyayım.
Tamamen masum değildir.
Q atamadım ki. Nasıl kesti lan o onu? Q'm dönse atlayacağım da. Atakan mı alacağız? Benim topu tutmam lazım. Yoksa bu adam oyunu bitirir. Kayle sinirlendi. Ignite var. Kesebilir miyiz bilmiyorum. Amına kodumun oğlu seni. Oha kesemezmiş. Boşuna korktum ben. Kesemezmiş. Guinsoo teklendi. <laughs> Haha gel buraya. Gel oğluşum buraya.
Kumandalı sensörler devrede.
Boşuna korkuyormuşum ben Garen'den. E yokken keser ama. İşte bunu diyorum.
Hepimiz silinmiş birer
Çok hızlı orospu çocuğu. Bir de hız kesen basıyor ya. Ignite de boşa gitti. Oyunum ah bir donmasa.
geri dön.
Geliyorum kanka oraya, geldim. Bak direkt atlama.
İçime çöreklenmiş bir karanlık var.
Hop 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 hop. Onu da atladık. Çok güzel. Ama benim şu an pingim mi var? Bu ne? Bu oyun böyle oyun mu oynanır ya? Gitmem ben Garen'e. Siktirin gidin kendiniz tutun amına koyayım.
Kulen yerle bir oldu. Takımından biri katledildi.
Ben tier iki alacağım amına koyayım. İnşallah kimse gelmez de alırım diyecektim.
Asileri ayıkla.
Oyunum takılıyor ya.
Dünya bir salgının pençesinde.
Kanka siktir git amına koyayım. Tek Q ile yarı can mı attı o bana?
Geri döneceğim.
Tamam. Şimdi aklın sonu mu? Bilmiyorum ki ne alacağımı ya. Terminus da alabilirim. Aklın sonu mantıklı. Aklın sonu alacağım. <laughs> Yakalayın oğlum sikin anasını. Aa, yakalayamaz ki. Öldü orospu çocuğu baksana. Yakalayamaz. İmkanı yok yani. Gerçek hasar atıyoruz. İmkanı yok. Yakalayamaz. Kayle sikti burayı. Niye oldu? Briar. Briar taşımış burayı.
Kılıç benim bir parçam.
Ya kuşları çıktı.
Zihnin acının
Kurtlarını da alalım. Gromp'unu da alalım. Karşı takıma hiçbir şey vermek istemiyorum. Garen geliyor. Kanka ben istiyorum bunu ya. Ben base'e gidip şeyi tutacağım. Garen'i tutacağım. Bu sefer kesebileceğime inanıyorum ama Garen'i. Amına koyayım yanlış item aldım. Baron da var. Bence kesemez beni bu. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Amına kodumun oğlu seni ya. Nasıl hızlı göt veren ya. Mal. Götü kalktı pezevengin.
Geçmek mümkün.
Burada görüş mü var? Görüş varmış burada.
Geri döneceğim.
Aha geldi. Amına koyayım ben niye sabitlendim ya? Hop. Kaç kişiye tutturdu bir şeyler ustam. Aa ultim yokmuş daha benim. Tamam siktim ben orayı tamam. Çok güzel. Garen buraya gel oğluşum. Hemen seri base. Garen'i alıp geliyorum.
Garen sen bitirecek misin oğlum burayı? beşte beş. Çok güzel. Garen'i kesebilecek tek kişi benim takımda. Herkes kendine bir şey sanıyor ama o Garen'e o hasarı ben çıkaracağım. Ve öyle de oldu. Teşekkür ediyoruz sayın takım arkadaşlarımın hepsinin amına koyayım. Yapacağınız yani oynayacağınız oyunu sikeyim sizin. Niye böyle oldu? Amına koyayım kameram bozuldu. Ne oluyor? Hacı? Ne oluyor hacı? Hasarları gösterecektim ya. Gösteremiyor muyum? Grafikler. Ha. Hasarlar da bu şekilde. Teşekkür ederiz katıldığınız için. Cezam olduğu için bir sikim kazanamadım herhalde ben bu maçtan. Galiba öyle oldu. Tamam mıyız? Şu anda tamamız herhalde. Katıldığınız için teşekkür ediyorum. Herkese bay bay diyorum.